Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün hayat bilgisi dersinde sizlerle birlikteyiz. Sizlere güvenlik kuralları ve evimizdeki kurallar konusunu anlatmaya çalışacağım. Hazır mıyız? Evet, ilk olarak güvenlik kurallarından başlayalım. Güvenlik kuralları nedir? Bakalım neymiş güvenlik kuralları? Tehlikelere karşı bizi koruyan önlemleri içeren kurallara güvenlik kuralları denir. Tehlike nedir? Resmimizi inceleyelim. Kızımızın yaptığı durum tamamıyla bir tehlike oluşturuyor. Neden mi? Merdiven ayağından kayabilir. Kutu ağır olup üzerine düşebilir. Kızımızın kendisi de yere düşüp yaralanabilir. O yüzden bu durum bize ne oluşturuyor? Bir tehlike oluşturuyor. Eğer biz güvenlik kurallarına uyarsak güvenli bir hayat süreriz. Kurallar bizi kazalardan korur. Resmi inceleyelim. Bir çocuk parmağını prize sokmaya çalışıyor. Yaptığı iş doğru mu? Hayır. Çok tehlikeli bir iş yapıyor. Biz büyükler, yetişkinler olarak ne yapmalıydık? Eğer prizlerimiz aşağıdaysa, yere yakın yerdeyse mutlaka priz koruma kullanmalıyız. Evet, iki çocuğumuz da ne yapıyor? Ocaktaki tencere tavayla oynuyor. Tencerede yemek olabilir, tavada sıcak yağ olabilir. Eğer çekmesiyle çocukların üzerine dökülürse çocukların yanmasına, yaralanmasına sebep olur. O zaman burada biz yetişkinlere düşen nedir? Sizleri korumak için sevgili çocuklar, tencerelerimizi, tavalarımızı, çaydanlığımızı ne yapacağız? Ocağımızın arka tarafına koyacağız. Evet, pencere ve balkondan aşağıya asla ne yapmayacağız? Sarkmayacağız. Öğretmenim biz büyüdük, sarkabiliriz dediğinizi duyar gibiyim. Büyük de olsak, küçük de olsak, eğer aşağıya sarktığımızda kontrolümüzü kaybedersek yere düşebiliriz. O yüzden asla pencere ve balkonlardan aşağıya sarkmayacağız. Merdivenlerden inerken ve çıkarken sağ tarafı kullanmalıyız. Acele etmeden inmeli ve acele etmeden çıkmalıyız. Çocuklar, hatırlarsanız okulumuzda zil çaldığı zaman ilkokul öğrencilerinin kullandığı girişle ortaokul öğrencilerinin kullandığı giriş ve çıkış ayrıydı. Bunun nedeni kargaşaya neden olmadan sizlerin yaralanmasını engellemekti. O yüzden merdivenlerden inip çıkarken çok dikkatli olacağız.
Evet, hepimizin evinde asansör vardır. Asansöre asla yalnız binmeyeceğiz. Mutlaka bir büyüğümüzle binmeliyiz. Asansöre kabini gördükten sonra adım atmalıyız. Geri geri yürüyerek asansöre binmemeliyiz. Asansör hareket halindeyken kapı tarafında durmamalıyız. Evdeki kablolara ve prizlere asla dokunmamalıyız. Elektrikli aletleri fişe takmak için büyüklerimizden mutlaka yardım istemeliyiz. Lambaların düğmeleriyle ve prizlerle asla oynamamalıyız. Prizlere bir cisim sokmamalıyız. Evde yalnızken elektrikli aletleri kullanmamalıyız. Çakmak, kibrit ve ateşle oynamak çok tehlikelidir. Evet, resimde ne görüyorsunuz? Bir yangın görüyorsunuz. Bunlarla oynamak yangın çıkmasına sebep olabilir. Temizlik için sabun, şampuan, deterjan gibi malzemeler kullanırız. Bu malzemelerden bazılarının çocukların kullanması doğru değildir. O yüzden evde annelerimiz dikkat ederseniz deterjanları ne yapar? Dolapların üst taraflarına koyar. Evet, şimdi sırada evimizdeki kurallar var. Biliyorum sizin evlerinizde de kurallar vardır. Şimdi burayı bir dinleyelim. Evimizdeki kurallar nelermiş? Dışarıya çıkacağımız zaman annemizden veya babamızdan mutlaka izin almalıyız. İzin almadan asla dışarı çıkmamalıyız. Evimizde yüksek sesle konuşmamalıyız. Gürültü yapmamalıyız. Gürültü yaparsak hem ailemiz hem komşumuz rahatsız olur ve gürültü kirliliğine sebep olur. Odamızı her zaman temiz ve düzenli tutmalıyız. Resimdeki odalar düzenli mi çocuklar? Evet, sizin odalarınız her zaman düzenli olmalı. En önemli konumuz, evdeki işleri yaparken büyüklerimize mutlaka yardım etmeliyiz. Evdeki işler derken sizin yapabileceğiniz işler, örneğin bir masayı hazırlamak, masayı toparlamak, anneniz evi süpürüyorsa siz toz almak gibi küçük, sizin kendinize göre yapabileceğiniz işlerde annenize, babanıza mutlaka yardım etmenizi istiyorum.
Evde büyüklerimize saygılı, küçüklerimize sevgi ve anlayışlı olmalıyız. Asla abimizle, ablamızla ya da kardeşimizle tartışmamalıyız. En önemlisi sevgili çocuklar, uyku sizlerin büyümesinde çok önemli bir etkendir. Bu yüzden annenizin, babanızın size söylediği saatte odanızda uyumalısınız. Evimizdeki eşyaları dikkatli ve düzenli kullanmalıyız. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi sıra sizde. Sizlere bir ödev vermek istiyorum. Sizler de güvenlik kurallarından ve kendi evinizdeki kurallardan beşer tanesini defterinize en güzel yazınızla yazınız. Anneniz bu yazdıklarınızın fotoğrafını çeksin ve bu fotoğrafları bana gönderiniz. Evet sevgili çocuklar, sizleri öpüyor, iyi günler diliyorum.